Bura Aydın dört got atma, bekle dışarı çıkın. Ee, şey yaptım. Gelin gelin, herkes mermisini alsın. Herkes. Bekle ben. Bekle.
Ben de mermi alayım ya.
Herkes alsın, toplanın. Herkes ne varsa alsın baba.
Kullanma. Şükür mermi al.
İyi aldın
Alican Özbeyler. Kalın mı Alicanlara? Alican Özbey kim?
Bak bak sonra ne yazmışlar. <laughs> Kural ihlalinde oğlum şu an. Korktular amına koyayım. Abi gelin.
Cengo sende ne var? A K mi var?
A K var.
Oğlum çekme adamı, Alican burada ya.
Şimdi abi bakayım bir ekibe.
O biri banlandı.
Aa, birisi gitti daha yeni. Kim gitti? Daha yeni birisi gitti.
Reis Kaan Kesik geldi.
Çağan abi sen neredesin?
Arabadayım oğlum.
Ben buradayım.
Arabada ha tamam. Çağan abi inin bir toplanak bir. Herkes konuşsun. Tek lider ben değilim şu an. Herkes, herkes lider gibi.
Karşıya geçin. Karşıya geçin.
Hayır. Kimse kimseye emir vermesin. Herkes lider gibi.
Bu gelmez oğlum gelmez.
Bu gelmez mi?
Adam.
Oğlum bu bize
Tamam.
Bir, iki, üç.
sıksa ne olur? Biz bunu vurur öldürürüz ya.
İyi. Sıfır. Sıkın buna.
Ya siz o adama niye sıktınız amına koyayım? Ne gerek vardı?
Yanlışlıkla sıktım. Gelin gaza geldim. <laughs> Gelin gelin. Tamam gelin hadi hadi binin. Hadi.
Arkadayım ben arkada. Baydınız mı?
Ee bak.
Amına koyayım.
Binin binin boş ver hadi bin bin herkes binsin. Çağan abi. Bu halde yavaş yavaş gideceğiz.
Yaptım mahallede bolca
Herkes
Salih abi, Salih abi beni alsın, Salih abi beni alsın,
keş, hızlı jokey motordan ateş.
Kime bak? Kime
Sarı
Salih abi beni alsın.
bak?
Gazi Rocco çetem tas Maltepe'den ceza yatar kardeş.
Arabada yerde yer var değil mi?
Cinayet masası çok celeş M P beş çelik yelek çilekeş.
Heh, tamamdır. Yavaş yavaş. Herkes arkama dizilsin.
Şöhrete gerek yok adım geçer teras kat asayişte top beş.
Şarkı açın hadi. Dur dur. Sarı araba yavaş.
Paslaştım kalaşla saat onda, beklesin abiler hazır
Sarı araba yavaş.
Salih
Sarı araba
olda.
abi.
yavaş.
Sizin mahalleniz nerede?
Ömer bas. Oğlum yavaş dedim, geriye gel demedim.
Patlatamayacaksan nasıl olma. Kriminal hayatım hep bomba, ciğerim bekliyor karakolda.
Çok pingi var ha o benim.
Sa Ömer.
Cani
Şahin abi, Şahin abi ne çek?
Modide para tonla, paket olma koş maratonda.
Ne kadar çok o kadar iyi Ömer.
Donda.
Vallahi sıkacağız hepsine. Sinirlendim ya, çok fazla sinirlendim.
Hedefi araştır ve buldur, rapçiler yazar güzel kurgu.
Şu an yolda gören köpeği görsem yine sıkarım.
Senin de götün yerse durdur,
Oha cani herif.
Can, heh, can.
kimyasal sapanları
Amına koyayım ya.
Oo.
durdur.
Nasıl bir şey kardeşim?
Canlı olsun yeter.
Bu adamın çok pingi var yalnız ha. Bu benden uzak dursun.
Aa bak burası doktor. Sıkın beyler. Sıkın beyler.
Oğlum maske tak amına koyayım. Sarısı attı.
Sık sık sık. Sık her yere sık. Sık her yere sık baba. Sık baba. Şurada bir araç gidiyor. Şu araca da sık. Taşlar can, canlı varlık.
Aa,
Canlı varlık bırakmayın etrafta.
kanka burada bir sürü P D vurmuş amına koyayım. Sikecekler bizi burada.
Otobanda gaz ver, ordum sokakta hepsi asker.
Etrafta canlı varlık bırakmayın.
Konum Maltepe transfer,
Canlı varlık bırakma etrafta.
Canlı yok, canlı yok, canlı yok, canlı yok.
modicam piyasaya big panzer.
Kimse canlı kalamaz.
Bana sıkmayın, maskeli benim bana.
Otobanda gaz ver, ordum sokakta hepsi asker.
Oo, pantara sık, pantara sık, pantara sık.
Konum Maltepe transfer, modicam piyasaya big panzer.
Sıkın gördüğünüzde burası bizim artık bundan sonra, tamam.
Matematik yok sadece dört çarpı dört. Paket ol
Burada biri var.
Nerede?
hayatım haram, hassas kalbim yok terazim para.
Yok tamam tamam R K'lı R K'lı çabuk.
Ama bütün hepsini anlatamam, doğuştan hızlıyız keke.
Kimse gelemez. Pa Passat kredi etrafımızda.
Ateş ettirdi maskeli çete.
Şuraya bir tane adam koşuyor.
Maltepe Metis dereke, dokuz ay denetim al imzala gece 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 gece.
Bak Abdurrahman abi.
Ya.
Bana biri vuruyor.
Kim nereden vuruyor? Gelin herkes yan yana.
Hedefi araştır ve buldur.
Herkes yan yana dursun.
Yok, bana sıkıyor.
Rapçiler yazar güzel kurgu. Senin de götün yerse durdur.
Tamam herkes yan yana dursun.
Kimyasal satanları vurdur.
Ha şimdi yardım aldım.
Kirazlık safari, sağ taraf Hong Kong. Yola ve yapıştır, tek topu on ton. Sokaklara
Kafam siktim izliyorum.
Abi bizim şeylerimiz var.
Mahallede
Akasya'ya hoş geldin. Kaliteyi fark ettim. Hemen giriş yap.
Şimdi
Oo
Selahattin abi. Sende shotgun vardı değil mi? Ben ayarlamasını yapayım.
Hayallerim yıkılır, kaybolurum oradan.
Selahattin abi sende shotgun vardı değil mi?
Koştururum dururum, paket olun odana. Kaybettim vicdanı, arasam da bulamam.
Oo maviler orada. Vallahi.
on dörtte emanetim bura bir
Kimse karışamaz abi. Ah hemen sık sık.
Önünde önünde.
Vurdun mu?
P K sildirmiş. Şey.
Abi bir kişi daha server'a
Beyler, beyler ben bir gözlerimi kapatıp geleyim.
Pide nerede? O pide nerede? Kafasını gözünü sıkacağım onu.
Burada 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 önümde önümde.
Dünya, her şey giderken kapar dünya. Sokakta gelir ölüm
İndi hemen. Pide sık. Yine ben sıkıyor. Sık pide bir tanesi bayı.
Kızlar vallahi perfect. Üstümde beyaz gömlek. Yoktur bu yoldan dönmek. Sarışınlar istiyor beni görmek. Semsert sanki mermer.
Yat lan. Amına. Bir tanesini yatırdım.
Haftada beş gün berber. Bana inşallah öl derler.
Abi
Öl bense hiçbir zaman ölemem.
silahı yanlış yaptım. Tamam mı?
Bilmiyorum hiç neredeyim. Beş dakikaya her yerdeyim.
Oo. Sen nasıl bir saygısızsın lan?
Sen de her zaman yerdesin. Yanıma çirkin kızlar gelmesin.
Geliyorum bekle.
Allah'ım sanki cennet bura.
Efendim abi.
Bize
Sen yazı ol aşk ben hep tura.
Efendim abi.
<laughs>
Bize
Allah'ım sanki cennet bura.
Abi ne yapıyorsun abi?
Tesisat vurur
Eşek
Baronlar, baron
ben
misin abi?
tarafından bir
lingoda.
sus.
Boş ver, boş
hayattan gitmek ister misin?
Konuşma.
ver bebeğim. Bizi zaten çekemiyorlar.
Bize baron adını verin gelelim.
Artık amcalar ilgilenmiyor.
Yani bana baron adamını verin, ben de kardeşlerime baron yardımcısı olarak
Magazinciler yakalıyorlar. Semsert sanki mermer.
Bana da bana
Öyle olmuyor. Öyle olmuyor.
Peki, peki baronu vurup baron olabiliyor muyuz?
oluyor.
<laughs> Tabii ki de.
Hayır.
Var mısın? Tabii ki de. Tabii ki de, tabii ki de.
Dur dur. Şey, Cengiz sizin evçin I D'si neydi?
Şimdi kaldık baş başa. <laughs>
Yapamazsın.
Niye yapamam?
Yapma gerizekalı, yapma yapma.
Yapamazsın.
Tamam, lakin
Biz onu size yapar mıyız aa?
F R artı göstermen lazım. F R
lakin
Baronum biz öyle şeyler yapar mıyız aa?
artı göstermen lazım.
Burada biz daha çok kişiyiz kardeşim.
Ben F...
Biz burada daha çok kişiyiz.
o da beni kesiyor al.
Öyle bir şey yok. Ben baronum.
Al beni kesiyor.
Bir dakika dur, bir dakika.
Öyle bir şey yok.
Bir dakika.
Ben de şöyle diyorum.
Baronum.
Benim ailem baron da yer, şehri de yer.
Baronum, baronum. Baronum, baronum, baronum.
Cengo.
He abi.
Beni tanıyorsun sen zaten.
Tanıyorum abi.
Bir sözden daha fazla kişiyiz.
Bu, bu rolü yapamazsın.
Yani siz
Baronum. Baronum, bak baronum.
Baronum bana F R artı göstermen lazım.
bana ne?
Baronum bak ben bu adam bu adam bana çok güzel hareket.
Baba ben sana diyorum ki bekle bekle.
Ne oluyor oğlum?
Amına
Adam nasıl sıkamazsın?
mal mısın?
Adam nasıl sen?
Salla kalça sağdan sola. Sigaralar soldan sağa. Poğaça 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 pow. Çalar şarkı fonda poğaça.